Hamilelikte diyabet artıyor. Anne adaylarının hamilelik süreci boyunca karşılaşabilecekleri önemli rahatsızlıklardan biri diyabettir. Hamilelik sırasında diyabet, aşırı kilolu anne adaylarında, ailesinde diyabet hastası olanlarda veya iri bebek doğurmuş kadınlarda daha çok görülüyor. Tüm dünyada artan obeziteye paralel olarak tip 2 yani erişkin diyabeti ve gebelik diyabeti artmaktadır. Gebelik diyabeti tanısı ilk kez gebelikte konan diyabettir. Gebelik sırasında anne adayında gebeliğin ilerleyen dönemlerinde tansiyon yüksekliği, iri bebek doğum, yeni doğanda ise anne karnındayken karşılaştığı yüksek kan şekeri nedeniyle kilolu doğum, doğumdan sonra kan şekerinde düşüklük, sarılık, 20'li yaşlarda diyabet, hipertansiyon ve obezite gibi sorunlara neden olabilmektedir. Peki hangi faktörler gebelikte diyabeti etkiler? Gebelik diyabeti gelişiminde en önemli faktörler anne adayının gebelik öncesi kilosu, birinci derece yakınlarında diyabet bulunması, varsa önceki gebeliklerinde diyabet tanısı konması veya 4 kilonun üzerinde bebek doğurmuş olmasıdır. Tüp bebek uygulamaları da gebelik diyabeti riskini arttırmaktadır. Bu risk faktörleri arasında obezite ön planda bulunmaktadır. Annenin kan şekeri bebeğin eşi aracılığı ile yani plasenta aracılığı ile aynı düzeyde geçer. Yani anne ile bebeğin kan şeker düzeyleri benzerdir. Bunun anlamı yüksek anne kan şekeri eşittir yüksek bebek kan şekeridir. Bu nedenle her hamile eğer kilolu ise, ailesinde diyabet varsa veya önceki gebeliklerinde iri bebek doğumu gebelik diyabeti tanısı almış ise ilk kadın doğum muayenesinde eğer risk faktörlerini taşımıyor ise 24 ila 28. gebelik haftaları arasında mutlaka gebelikte diyabet tarama testi yaptırmalıdır. Gebelikte diyabet nasıl tedavi edilir? Gebelik diyabeti tanısı alan hamileler diyet, egzersiz ve eğer gerekir ise ilaç tedavisi ile takip ve tedavi edilmelidirler. Bu süreçte kadın doğum hekimi, erişkin endokrinoloji uzmanı ve diyetisyenin ortak takip ve tedavisi ideal yaklaşımdır.
Uygun takip ve tedavi ile anne adayı ve bebek sağlıklı bir gebelik süreci geçirebilirler. Hamilelik sırasında konu ile ilgili ekip tarafından anne adayının daha sık kontrolü gerekir. Unutmamak gerekir ki doğru tedavi ve takip ile anne adayının gebelik sonrasında da yaşam biçimi daha sağlıklı, bebeğin geleceği birçok riskten korunmuş olacaktır. Sağlıklı günler efendim.